Merhaba arkadaşlar, iyi günler. Bugün size tekrardan bu bioenerji eğitimi ile ilgili bir video çekmek istedim. Çünkü şu iki gündür o kadar çok arkadaşlardan telefon ve mesajlar geliyor ki uzaktan eğitim veriyor musunuz? Ya da işte eğitimlerinizi kaçar modül kaçar modül halinde veriyorsunuz diye. Daha önce bu konuda birçok paylaşım yapmıştım. Ama tekrardan herhalde yeni gelen arkadaşlarımız var. Onlara da bir duyuru yapmak istiyorum. Arkadaşlar, benim bildiğim eğitim şeklinde uzaktan bioenerji eğitimi olmaz. Çünkü tekrar söylüyorum, benim kullandığım eğitim şeklinde birebir özel olarak herkese uyumlama yapıyorum. Ayrıca bu modül olaylarını tekrar söylüyorum. Herkes normalde şifa Allah'tandır, Allah'tan başka şifa verecek hiç kimse yoktur diyorsanız eğer ve biyoenerjide de Allah'ın şifa enerjisini kullanıyoruz diyorsanız, Allah'ın şifa enerjisini o zaman nasıl modül modül satabiliyorsunuz? Benim eğitime gelen arkadaşlarla keşke konuşabilseniz. Hocam normalde siz bu eğitimi isterseniz on modüle bile bölebilirsiniz diyorlar. Ama bu bana vebaldir. Neden? Çünkü eğer ki şifa Allah'tansa bunu ben modüle modüle böle böle birincisi, ikincisi, üçüncüsü veya beşincisi diye eğer bölersem ben haksız para almış olurum ve kul hakkına girerim. Bunlardan birçok kişi rant sağlıyor. Evet, bu hataya zamanında ben de düştüm. Düşmedim değil. İlk başlarda aa evet demek ki bu iş böyle böyle dedim. Ama sonra anladım ki çünkü o kadar çok eğitim aldım ki ama şifanın sadece Allah'tan olduğuna gerçekten inanan ve bilen bir eğitmen asla bunu para kazanma amacı olarak kullanıp da modüllere bölemez. Bu yüzden hani lütfen ben her zaman söylüyorum. İstediğiniz kişiden inanırsınız, gidersiniz, eğitim alırsınız. O beni hiç ilgilendirmez. Ben sadece inandığım ve bildiğim doğruları söylemekle mükellefim. Ayrıca diyorlar ki evet doğru, haklılar, yurt dışı var. Ee, İstanbul'da olduğum için İstanbul dışında bu eğitimi almak isteyen arkadaşlar var. Hani biz gelemiyoruz diyorlar. O zaman kendi bulundukları yerde mutlaka e, birçok çok iyi çalışan bioenerji uzmanı arkadaşlarımız, bioenerji eğitim veren kişiler vardır.
E, onların kullandıkları enerjileri kontrol etsinler. Ya da en azından bir sorun. Şifa Allah'tan deyip de peki Allah'ın şifasını nasıl taksitlere bölüp de taksit taksit satıyorsunuz? Bunun mantığı nedir? Bize açıklayın diye bir sorun. Eğer ki size verdikleri cevap e, sizi tatmin ediyorsa ona söyleyebileceğim hiçbir şey yok. Tekrardan e, böyle bir bilgilendirme videosu çekmek istedim. Çünkü dediğim gibi iki gündür e, bu konuda çok fazla e, telefon ve mesaj aldım. Benim inancımda bu biyoenerji eğitiminde sadece sizin, zaten hepimizde olan bir şey bu ama zamanla e, bloke olan, sorun yaşayan, unuttuğumuz bu kanalı nasıl aktive edeceğinizi size göstermek. E, bu da benim için bilmiyorum iki günlük eğitimden fazla değildir. Ama tabii ki eğitim çok yorucu olduğu için özellikle ben arkadaşlara diyorum ki bundan sonraki eğitimlere sınırsız gelip tekrardan e, aynı eğitime katılabilirsiniz diye. Bu benim biyoenerjiye bakış açım. Farklı bakış açılarını da saygım var, bir şey söylemiyorum. Ben sadece doğru bildiğimden şaşmamak adına bunu size söylemekle kendimi mükellef hissettim. Bundan sonraki karar tamamen size aittir. Hoşça kalın, kendinize çok iyi bakın.